Selam. Bugün geçtiğimiz hafta neler yaptığımı, neler okuduğumu, neler izlediğimi anlattığım bir video ile karşınızdayım. Biraz mix bir video olacak. Arada bazı haftaları böyle özet geçmek istiyorum. Net konulu videolar yapmadığım zamanlarda. Sizi ilgilendirdiği ölçüde, daha doğrusu sizin ilgilendiğiniz ölçüde neler yaptığımı anlatacağım. Hazırsanız bu haftanın turuna başlayalım. Öncelikle geçen hafta sonu sinemaya gittim, Captain Marvel filmine, ama ona giderken Sinemia'yı kullandım ilk kez. O yüzden önce Sinemia'dan bahsedip daha sonra Captain Marvel filminden bahsedeceğim. Sinemia aslında sinemaya gitmeyi kolaylaştırmayı ve daha ucuza mal etmeyi amaçlayan bir uygulama. Önce internet sitelerine girip size uygun olan paketi seçiyorsunuz. O paket için ödeme yapıyorsunuz. Ödemeyi kredi kartıyla yapmanız şart. Banka kartı kabul etmiyor. Bu olumsuz bir yön. Siz başvurunuzu, yani ödemeyi yaptıktan sonra 15-20 gün içerisinde elinize böyle bir kart geliyor. Daha sonra sinemia app'ini telefonunuza indiriyorsunuz. Genel olarak bütün işlemleri oradan yapacaksınız. Ama işlemleri yaparken gideceğiniz sinemaya lokasyon olarak 1 kilometreden daha yakın olmanız gerekiyor. Bu sayede app gitmek istediğiniz filmin yakınlardaki sinemalarda olup olmadığını görebiliyor ve check-in işlemini ona göre yapıyorsunuz. Telefondan gitmek istediğiniz filmi seçtiniz, check-in yaptınız. O zaman bir geri sayım başlıyor. Filmin saatine bağlı bir geri sayım bu ve bu geri sayım bitmeden kasaya gidip girmek istediğiniz filme bilet alıp ödemeyi de bu kartla yapıyorsunuz. Yani bu kart sizin sinemaya gitmeniz için bir kredi kartı görevi görüyor. Aslında bu uygulama, yani sinemia, bayağı tartışmalı. İnternette biraz araştırma yapsanız hakkında neredeyse hiç olumlu yorum göremezsiniz. Ama ben sinemaya sürekli giden ve bunu kullanan, çok da memnun olan bir arkadaşıma güvenerek biraz da Allah'a emanet denemek istedim. Şimdilik ayda 3 film paketini kullanıyorum. Bağımsız sinemaların da olduğu bir şehre taşındığım zaman yıllık sınırsız paketini alacağım muhtemelen. Yani ilk kullanımda hiçbir sorun yaşamadım ama bu hiç sorun yaşamayacağım anlamına gelmiyor. Tabii ki böyle bir risk var ama riski alarak hareket ettim. Siz de kendinize göre araştırma yapıp belki satın almak istersiniz diye paylaşmak istedim. Bu zaten sponsorlu bir video değil, olamaz da. Herhalde bunu söylememe de gerek yoktur. Şimdi gelelim Captain Marvel filmine. Ben Marvel sinematik evrenine veya çizgi romanlarına çok hakim değilim ama o evreni izlemeyi seviyorum. Captain Marvel filmi de genel olarak herkesin söylediği gibi ortalama bir film. Çünkü bir hikaye anlatıcısı görevi görüyor ve bir ara film olduğu için bence temposunun düşük olması normal. Ben çoğunluğun aksine Brie Larson'ı Captain Marvel olarak çok beğendim. Bence herkes daha katı ve agresif bir karakter bekliyordu. Belki Black Widow gibi. Muhtemelen o yüzden beğenilmedi ama bu evrenin geekleri zaten Brie Larson'ı sevmiyor. Ama filmin bu kadar kötü yoruma ve kötü puanlamaya maruz kalmasının temel sebebi bu değil. Film çıktığından beri yabancı bloglarda dönen bir tartışma var. O da filmin erkekleri kötü gösterdiği ve feminazi çizgisinde olduğu.
Çok fazla kötüleme ve iddia var ve temelde konu dönüp dolaşıp evrenin en güçlü kahramanının kadın olmasına dayanıyor. Bir kere filmde aman aman bir feminizm vurgusu yok. Olsa ben söylerim, derim ki bu feminist bir film. Gerçekten politik açıdan feminist diyebileceğimiz kadar net işlenmiş bir konu. Ama hayır. Sadece fragmanda da gördüğümüz böyle farklı yaşlardayken aniden ayağa kalktı ve kadın olduğu için yapamayacağını söyleyen erkek sesleri falan var arkada. Ama yemin ederim bu feminist demek için yeterli değil. Yabancı blogları, Reddit yorumlarını falan okusanız dersiniz ki acaba filmde ne oluyor? Erkeklerin kafasını mı kesiyorlar? Bir sitede Nick Fury bulaşık yıkarken görülüyor diye bir cümle gördüm. Arkadaşlar sizin erkekleriniz bu kadar kırılgan mı ya? Neden bu kadar kudurdunuz? Wonder Woman kadar bile feminizm yoktu filmde. Olay hakikaten dönüp dolaşıp evrenin en güçlü karakterinin kadın olmasına dayanıyor. Şimdi Marvel'da hiç mi kadın karakter yok? Var. Scarlet Witch var, Black Widow var. Bunlarla ilgili kimse sorun yaşamıyor çünkü bunlar yardımcı gibi. Yani evrenin en güçlüsü değiller ama Captain Marvel lider konumunda. Bence tam olarak bu geekleri kudurtan ve sinir eden şey bu. Zaten çizgi romanlarda en güçlü Captain Marvel değil. İşte Thor var, Thor Stormbreaker'ı yarattı, o daha güçlü falan filan yani, anladınız mı? Böyle temelsiz cümlelerle bir takım kudurmalar yaşanmış. Ben size ne diyebilirim ki? İzlediğim dizilere gelelim. Bu hafta izleyip bitirdiğim bir dizi Pose. 80'li yıllarda Amerika'da geçen, temelinde transların ve eşcinsellerin olduğu bir hikaye. Onların neler yaşadıklarını, toplum tarafından nasıl görüldüklerini, bir aradayken sahip oldukları kültürleri, işte drag queenliği, balo kültürünü falan görüyoruz. Dizinin birkaç çok güzel tarafı var. Birincisi, karakterleri gerçekte de o kimliğe sahip kişiler oynuyor. Yani gay karakterleri gay oyuncular, trans karakterleri trans oyuncular oynuyor. Zaten olması gereken budur. Yani transları translar oynamalıdır. Scarlett Johansson değil. Bu karakterlerin yaşaması açısından zor bir dönemde geçiyor dizi. Yani 80'li yıllarda, tam olarak söylemek gerekirse 1987'de. Translığın bir cinsiyet kimliği olarak kabul edilmediği, aksine hastalık olarak görüldüğü, AIDS'in tedavisinin olmadığı ve insanların bu yüzden patır patır öldüğü bir dönem. Bir de dizideki karakterler aynı zamanda siyahi, yani kesişimsel bir durum da var ortada. Dizi genel olarak işte translık, eşcinsellik, toplumsal yapı vesaire gibi konuları çok güzel işliyor ama benim diziyle ilgili dikkatimi çeken başka bir konudan, yani aile kurumundan bahsetmek istiyorum. Seçme şansınızın olmadığı ve içine doğduğunuz bir şey aile ve bir noktaya kadar ona mecbursunuz. Özellikle geleneksel aile kavramı üzerinden baktığımızda, bakın geleneksel aile değil, geleneksel aile kavramı üzerinden baktığımızda bence aile kötü bir şey. İki insan bir araya gelip bir bebek yapıyor ve onu hayatta tutmaya, yetiştirmeye, büyütmeye çalışıyor. Bunu yaparken de onu kendinden bağımsız bir birey olarak göremediği için kendi inandığı değerlere göre şekillendirmek istiyor. Ne zaman ki çocuk büyüyüp bir birey olduğunu fark eder, ona göre yaşamak isterse veya kendini gerçekleştirmek, baştan yaratmak isterse İşte o zaman savaş başlıyor. Herkesin savaşı aynı olmuyor. Bazen tek bir ebeveyne karşı savaş veriyorsunuz, bazen bir sülaleye karşı. Ve ne olursa olsun bu kolay değil. Yani sadece kendin olmak istediğin için mahvoluyorsun. Verdiğimiz savaşları karşılaştıramaz veya yarıştıramayız. Hepimiz çok farklı ölçülerde bunu yaşıyoruz ama bu onun zor ve yaralayıcı olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Dizide de bunu görüyoruz. Bu insanlar biyolojik aileleri tarafından kabul edilmiyor, evden kovuluyor, şiddet görüyor ve onlar da doğal olarak kendi ailelerini yaratıyorlar. Onları olduğu gibi her şeye rağmen kabul eden, destek veren insanlarla kendi kurtarılmış alanlarını ve gerçekten aile dememiz gereken kurumları yaratıyorlar. Bence hemen hemen hepimizin böyle bir alanı var. Yani biyolojik aile dışında ailemiz gibi hissettiğimiz biri ya da birileri veya bir ortamımız. Ve bunun için çok ciddi şeyler yaşamış olmanıza gerek yok. Dizide de geçiyor bu. Ebeveyne sahip olmanın bir yükü var. Ne yaptıklarını bilmiyorlar ve yaptıkları her hata bizi biraz daha zayıflatıyor. Bizim de büyüdükçe o yaraları onarmamız gerekiyor diye. Ne diyeyim, umarım onarmanız gereken çok fazla yaranız yoktur. Bu hafta izlediğim bir diğer dizi Skam. Norveç teen draması, yani gençlik dizisi diyebiliriz. 4 sezondan oluşuyor. Her sezon bir karaktere odaklanıyor hikaye ve genel olarak olaylar onun çevresinde dönüyor. Ben aynı olayları 4 farklı karakter üzerinden anlatırlar diye düşünmüştüm ama öyle olmuyor. Her sezon sonu olaylar kaldığı yerden devam ediyor. Ben 2 sezon izledim. İlk sezon çok güzeldi. Çok hafif, eğlenceli ve hızlı akıyordu. Bölümler taş çatlasın 20-25 dakikaydı. Ama ikinci sezon o kadar ağır ve izlemesi o kadar zordu ki zaten bölümler bir anda 40-50 dakikaya çıktı. Çok merak ettiğim ve ilk sezonda çok böyle dolu dolu gösterilen bir karaktere odaklanıyordu ve aslında çok da dolu olmadığını gördük ve klişe bir aşkın pençesine düşürdüler kızı. Bir de benim hatam diziyi bir oturuşta izlemeye çalışmaktı. Sakın benim gibi yapmayın. Yani durduk yere güzelim diziyi kendi gözümde heba ettim. Bence güzel bir dizi. O alıştığımız Amerikanvari teen dramalardan biraz daha uzaklaşmak iyi gelebilir. Ama bence Norveççe katlanılması zor bir dil. Yani başıma ağrılar girdi. Ya Korece bile daha kolay olabilir. Daha katlanılabilir olabilir izleme açısından. Skam'ın çok fazla seveni var, farkındayım. Yani izleyen herkes çok beğeniyor diziyi. Bence de güzel dizi dediğim gibi. Sadece benim gibi izlemeyin. Genel olarak bu hafta izlediklerim bu kadardı. Biraz da okuduklarımdan bahsedeyim. Eski okuma düzenime geri döndüm. Bunu da nasıl yaptığımı şu videoda anlatmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu açıdan inanılmaz mutluyum. Artık hiç telefona bakmadan bir iki saat kadar kitap okuyabiliyorum ve birkaç günde kitap bitirebiliyorum. Geçen hafta Bursa Şehir Kütüphanesi'ne gittim ve 2 tane kitap aldım. Biri Stephen King'in Hayvan Mezarlığı kitabı, diğeri de Jack London'ın Martin Eden'i. Bu kitabı almamın sebebi Nisan'da bunun yeni filmi çıkıyor. Zaten şu arada çok fazla böyle korku, gerilim falan okuyup izleyesim var. O yüzden bunu bir alıp okumak, sonra da filmine gitmek istedim. Zaten Stephen King'i ve korku türünde yazdığını biliyorsunuzdur. Bu da güzel bir kitaptı. Benim okuduğum ilk Stephen King kitabı olabilir.
Ben daha çok Jo Nesbø, Tess Gerritsen, Jean Christophe Grangé falan okuyordum. Bu türde çok okumadım diyebilirim. Jack London'a da henüz başladım. Bu kitabı story'den paylaştığımda herkes çok çok güzel bir kitap olduğunu söylemişti. Zaten bunu da bir arkadaşım önerdi. Jack London gibi yazarları da ben çok küçükken okumuştum. Yani okumaya çok erken başladığım için okumamam gereken ağırlıktaki kitapları erkenden okuyup bitirdim. Dünya klasiklerini falan. Bu sene bu tarz kitaplara tekrar döneceğim. Daha önce okuduğum kitapları ve dünya klasiklerini en baştan okumaya başlayacağım. Zaten hepsini bitirmemiştim ama en baştan okuyup okuduklarımı da tekrar etmek istiyorum. Hazır kitap okuma rutinime geri dönmüşken. Genel olarak bu haftayla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Sanırım başka bir şey kalmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve anlattıklarım hoşunuza gitmiştir. Bu konularla ilgili farklı bir görüş belirtmek isterseniz videonun altına yorum yapabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.